Yük veren firmalar genelde iş yoğunluğu arasında birazcık boğulduklarından, bir de nakliye araştırması onlara birazcık angarya geliyor aslında bakılırsa. Zamanla yarıştığımız bir dönemde özellikle herkesin en rekabetçi fiyatı yakalama gibi bir derdi var. Herkes artık çok maliyet odaklı çalışıyor. Bu yüzden de birden fazla nakliyeciye tek seferde, tek kalemde yükünü duyurabildiği için kendisine bu anlamda çok ciddi bir zaman avantajı yaratmış oluyor. Aynı zamanda çok az süre, çok az zaman harcayarak birden fazla nakliyeciye yükünü ilan etmiş oluyor.